Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Şanlıurfa Karaköprü'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Emrah Bey var. Kendileri bu bölgede market sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de firmalarını ziyaret ettik. Hizmet faaliyetlerimiz, ürün ürün gruplarımız neler, Şanlıurfa bölgesinde neler yapıyoruz kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Emrah Bey hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncesinde tabii ki de marketlerimizden, ürünlerimizden bahsedeceğiz. Ama biraz sizleri tanıyalım Emrah Bey. Genç bir girişimcisiniz. Ne kadar zamandır bu market sektöründesiniz? Serüven nasıl başladı?
12 yaşımdan beridir market sektöründeyim. Belli market, yerel market sektörlerinde yöneticilik yaptım. Şu an kendi marketimizde işletiyoruz.
Burada aslında 12 yaş oldukça küçük ve işin mutfağından gelmişsiniz o halde.
Evet, doğrudur. Bayağı küçük yaşta market sektörüne başladım.
Şimdi kendi işinizin patronusunuz ama.
Tabii evet. Şu an 5 yıldır kendi işimizin patronuyuz.
Peki genel anlamıyla şimdi marketler, evet, şu anda Şanlıurfa bölgesinde kendi marketimizde çalışıyoruz ve ürün ürün gruplarımız ya da ürün yelpazemiz, bizler marketi inceledik zaten gelmeden önce, oldukça geniş. Şimdi genel anlamıyla ben marketimizin ürün ürün gruplarını dinlemek istiyorum Emrah Bey. Marketimizde ürün ürün gruplarımız neler sunduğumuz?
Ürün gruplarımız öncelikle manav bölümümüz günübirlik taze bir şekilde Sadık Komisyon Evi'nde 43 numaradan kendi yerimiz olduğu için direkt komisyon evinden millete hizmet ettiriyoruz en düşük fiyatlarla.
Evet.
Diğer kalan gıda grubumuz, temizlik grupları ve kişisel bakım, bir evin ne ihtiyacı varsa bütün çeşitlerimiz şu an mağazamızda aktiftir.
Aslında dikkatimi çeken noktalardan biri manav grubunuzun günlük günlük taze çıkıyor olması. Bunun yanı sıra da zaten bir evin ihtiyacı nedir? Temizlik, bakım, gıda, temel ihtiyaçlar, bunlar da zaten marketimizde mevcut diyoruz. Şimdi genel anlamıyla sizi ayıran bir özelliğiniz var ki bu bölgede hesaplı olmanız. Zaten bunu da adınızdan alıyorsunuz. Adınız da bu şekilde geçiyor. Genel anlamıyla Şanlıurfa bölgesindeki müşterilerin memnuniyetleri nasıl? Size nasıl geri dönüş yapıyorlar?
Ya şu anki şubemiz Karaköprü Güzelşehir Doğukent Mahallesi'ndeki şubemiz. Karaköprü Güzelşehir bölgesindeki bütün müşterilerimizin tamamı bizi tercih ediyor. Fiyatlarımız bayağı bir uygun. %5 kar oranlarıyla çalıştığımız için ve merkez şubemizde HESAPLI GROSS merkez toptan fiyatına ürünleri direkt Buradaki şubemize aktarıyoruz. Uygun bir şekilde aktarıp uygun bir şekilde müşterilerimize sunuyoruz.
Yani genel anlamıyla o zaman müşteriler hem fiyattan hem de kaliteden memnunlar.
Tabii ki yani müşteriler sıra sıra ara ara bizi konuşuyorlar sağ olsunlar.
Bunları duymak da sizi mutlu ediyordur eminim.
Tabii ki mutlu ediyorlar müşteriler. Yani bizim için önemlidir yani sonuçta biz.
Tabii ki de bu güzel hizmetten Şanlıurfa elimizden geldiğince yararlansın diye şubeleşme yolunda da ilerliyorsunuz bu son dönemlerde.
Evet, son dönemde Şanlıurfa'nın en büyük market sektörünü kurma gibi bir projemiz şu anda aktif. 2500 metrekare, 3000 metrekare alanda bir yer projemiz şu anda aktif. Onun üstüne çalışıyoruz.
Evet.
Yani bir tane müşterimizin içeride alışverişin tamamını bitirip eve gitmesi. Bütün çeşitlerin tamamı aktif olması. Şanlıurfa'nın en büyük market sektörüne inşallah imza atacağız.
Burada gerçekten güzel çalışmalar var. Etten, balıktan ya da atıyorum ki temel gıdadan kasaba, farklı bir yere ya da işte manava gitmenize gerek kalmadan tüm ürünlerinizi bir çatı altında toplayabileceğiniz gerçekten büyük bir şube yapılıyor diyebilirim Şanlıurfa'da. Kullanmış olduğunuz sosyal medya hesabı varsa işletmeye ait lütfen adını söyleyin.
Tabii Instagram hesabımız var, HESAPLI GROSS olarak. Facebook hesabımız var, HESAPLI GROSS olarak. Bütün indirimlerimizi oradan değerli müşterilerimiz takip edebilir tabii. Her hafta salı ve cumartesi günü manav bölümümüzde maliyetine halk günü yapıyoruz. Bunu değerli müşterilerimize hatırlatalım.
Aslında HESAPLI GROSS adıyla arama yaptığınızda hem firmayı inceleyebilirsiniz hem indirimlere de göz atabilirsiniz. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim. Teşekkür ederim ben de size. Emeğinize sağlık.
Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Geriye kalan şu an açılacak olan şubelerimiz için de takipte kalın. Programımız kaldığı yerden Karaköprü'de yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.